Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'ta gelecek olan e, yumurta ne ya Godzilla güncellemesini söyleyecektim arkadaşlar. Kapatayım. Heh. Arkadaşlar şimdi e, güncellemede kulübe bir yumurta gelecek. Bu yumurta da da iki bin beş yüz eğer yumurta açarsak bize bak kostüm veriyor. Hiper şarjımız, öyle duydum. Ve dediklerine göre etkinlik başlar başlamaz markette e, ücretsiz baz karakteri veriyorlarmış. Öyle diyorlar. Yani şu anda yarından itibaren e, yani artık burada buz karakteri olacak. Ücretsiz bu arada. İsterseniz alabilirsiniz yani. Ücretsiz. Olmayanlara. Olanlara vermiyor. Ama olmayan kişilere veriyor. Neyse. <laughs> Kulüp doldurma. Bu arada arkadaşlar size şöyle bir tavsiye edeyim. Etkinlik başlar başlamaz o o kulübe em, bağlanıyorsunuz. Yani yardımcı atsa atamıyor. Çünkü etkinlik bitene kadar yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Etkinlik başlar başlamaz bir kulübe katılmanız lazım. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani onu da size söyleyeyim. Neyse yine kendi kulübüm.
E editor L U E S sign up A N B U N T mom.
Lan Elias'ı yedi gün önce oyuna girmiş. Neyse. Ben buradan lan biraz daha lazım. Görevler galiba hepsini yapmıştım galiba. Hmm, bunu yapmamışım. Bu oyun modu şu anda kullanılmıyor mu? Nasıl? Hı? Nerede lan? Galiba temizlik gittikten sonra.
Bu arada etkinliği galiba çoğu kişi görmüştür bu detayı. Etkinlik başlar başlamaz mesela iki yüz elli tane yumurta açtı herkes. Şimdi şöyle diyeyim size. iki yüz elli tane yumurta açtığınızda size beş elmas veriyor. beş yüze dört yüz tane de açtığınızda da on veriyor. bin olunca da on beş elmas veriyor. on bin iki yüz olunca da yirmi elmas veriyor. Yani güzel bir güncelleme. Neyse. Arkadaşlar bakayım birisi bana davet falan yollamış mı? Hayır. Neyse. Son görülme tarihi yedi gün. Elman Paşa. Amber. Neyse ben bari em, kaç karakteri test edeyim. Bu arada ben Max'i açıyorum. Max'i şu anda açıyorum ama bin sekiz yüz kupa sonra. Bu arada söyledim onu zaten. Etkinlik başlar başlamaz size buz karakterini veriyor.
Don't mess with the whistle.
Yani bu karakter. Dükkanda göreceksiniz ücretsiz diye. Ben öyle tahmin ediyorum çünkü birkaç YouTuber öyle dediklerine göre. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Buz Valorous bu parkında çalışan bir can kurtaranlar çok önem veriyor. Pek de fazla olmayan yetine kadar kullanmaktan çekiniyor.
Ready for duty.
Neyse. Bunun unvanı neymiş? Bakayım bir. Doğuştan kötü. Unvanı.
To the rescue! Let the saving begin!
Bu arada bu ev, em, neredeydi şunlar? Bu arada yeni burada iki tane de kostüm geliyor. O hiper şarj denilen bir kostümler de orada da iki tane kostüm olacak. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz ya üç yüz doksan dokuz. Yani efsaneden de daha değerli. Yani hı.
I fight for my ancestors. I fight for my ancestors.
Yani bunlardan daha değerli olacak efsane kostümlerden. Hem kostüm renk. Yeni gelecek kostümlerden birisi. Yeni gelecek kostümlerden birisi bu. Yeni gelecek hiper şarj şeyi de ee, bir dakika. Yeni gelecek hiper şarj şeyi de bu olacak. Hem güncellemeye baktım, böyle diyorlar. Yarın zaten etkinlik başlıyor. Yani detayları şöyle gösterebiliyorum.
That was a blast.
Bu arada buraya da bir tane daha bir şey gelecek. Haberiniz olsun. Burada bir şey alabiliyor muyum? Dur bakayım. Yok.
Hippopotamus is a souvenir.
Ortaya cinli bir şey varsa on bir şey olur. Yok, şey elmas. Yok, param yetmiyor buna. B T S. Aha. Bu oyuncu simgesini aldım. Bakayım nasılmış. He.
Cat's out of the bag.
En alt al, en altlarda galiba. Hangi etkinliğe?
Oh, did I smell tuna?
Watch out, here I come.
Neyse. Neyse video bu kadar. Neyse video bu kadar. Daha sonra iki video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.